Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geleceğim ne olacak? Ben ne yapacağım? Ne edeceğim? Nerede okuyacağım? Ne iş yapacağım? Hayat standartım ne olacak gibi meseleler belli bir yaşa kadar çok merak ediliyor. E, gelecekle ilgili özellikle de genç arkadaşların tedirginlikleri olabiliyor. Biz yetişkinlerin de bazen Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ittiham etmek ve maalesef ona güvenmemek derecesinde istikbalden endişe etmek gibi hallerimiz olabiliyor. Rezzak hakikiyi ittiham etmek derecesinde endişeler. Ama bu esnada hatırlanması gereken esaslar var. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. İnnallahu ve rezzâku zul kuvvetil metin ayetinde Rezzak benim, sizin rızkınızı ben veriyorum manasını ifade ediyor. Gel görelim ki insan rızka çok müptela olduğu için çalışmak bahanesi ubudiyete mani tevehhüm edip, insan çalışmaya ihtiyacını kulluğuna engel zannedip kendine bir özür bulmamak için ayeti kerime diyor ki Rezzak benim, sizin rızkınızı ben veriyorum. Siz bunu bahane edip ubudiyeti, kulluğu terk etmeyiniz diyor. Burada da bir nokta var, bir nükte var. Hud suresi rızkı vermek Allah'a ait olduğunu beyan ediyor. Ve me min dabbetin fil ardı illa alallahi rizguha. Ayet-i kerimesiyle rızk taahhüt altında alınmıştır. Rızık dediğimiz iki kısımdır. Hakiki rızık, mecazi rızık var. Yani zaruri var, gayri zaruri var. Ayetle taahhüt altına alınan zaruri kısmıdır. Evet, hayatı koruyacak derecede gıda veriliyor. Mecazi olan rızık ise ayetin taahhüdü altında değildir. Ancak say ve kesbe bağlıdır diyor Mesnevi'de. O zaman bundan da anlaşılıyor ki Allah taahhüt etmiş, zaruri rızkı herhalde bulabilir. Ne dinini, ne namusunu, ne izzetini feda etmeye mecbur olmaz. Yani taahhüd-ü Rabbani altındaki rızık, zaruri rızık herhalde bulabilir. Ne dinini, ne namusunu, ne izzetini feda etmeye mecbur olmaz. Ya evet, Cenab-ı Hak taahhüt etmiş ama ya bu taahhüt edilen bana kafi gelir mi? İzzetimle yaşayabilir miyim? Evet, yaşayabilirsin. Namusumla yaşay- evet, namusumla yaşayabilirsin. E, dinini feda etmen gerekir mi? Hayır. Cenab-ı Hak taahhüt etmiş. Mukaddesatını feda etmeden hayatını idame ettirebilirsin. İmtihan olduğumuz mesele ikinci kısım rızıkta oluyor. İkinci kısım rızık, itiyat, alışkanlık haline getirme, ısraf ve suistimalat, kötüye kullanma ile tiryaki olup zaruri hükmüne geçen mecazi ve suni rızıktır. Yani biz mecazi ve suni rızık noktasında asıl endişemizin kaynağı o. Aslında gayri zaruri olduğu halde alışkanlık haline getirdiğimiz şeyler var. Belki de israfımızdan kaynaklı bazı haller var. Onun için tiryaki olmuşuz. Bizim için zaruri hükmüne geçmiş. Mecazi ve suni rızıktır. Bu kısım ise taahhüd-ü Rabbani altında değildir. Belki ihsana tabidir. Kah verir, kah vermez. Mecazi rızık ise Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır, ikramıdır, takdiridir. Hikmet iktiza eder, rahmet iktiza eder, adaletine göredir. Kah verir, kah vermez. Bu ikinci rızıkta bahtiyar odur ki medar-ı saadet ve lezzet olan iktisat ve kanaatle sayi helali bir nevi ibadet Ve rızık için bir fiili dua bilerek müteşekkirane ve minnettarane o ihsanı kabul edip hayatını saadetkârane geçirir. İkinci kısım rızıkla imtihan olunuyoruz veya tevekkülden uzaklaşıyoruz. Halbuki mecazi olan rızıkta, yani taahhüd-ü Rabbani altında olmayan kısmında bizim tiryakilikle veya adet haline getirmekle kendimiz için zarur hükmünde zannettiğimiz, hissettiğimiz bu ikinci kısım rızıkta doğru mukabele nasıl, saadetli mukabele nasıl, lezzetli olan mukabele nasıl? O da iktisat ve kanaat ile hareket etmekmiş. Nimetin kıymetini bilir bir tarzda hareket etmekle oluyormuş. Hem de böyle itikad edince insan helale çalışmayı bir nevi ibadet olarak bilir ve hissedermiş. Sayi helali bir nevi ibadet ve rızık için bir fiili dua bilerek müteşekkirane ve minnettarane o ihsanı kabul edip hayatını saadetkerane geçirebilir. Yani insan rızık için çalışmayı fiili bir dua bilse, o ana kadar mazhar olduğu nimetler noktasında müteşekkirane ve minnettarane bir hal gösterse Rabbine karşı, şükür içerisinde ve minnettarane bir hal içerisinde olsa veya Cenab-ı Hakk'ın ihsan edeceği nimetler içinde şükür ile mukabele etse, minnettarlıkla mukabele etse, böyle kabul etse o zaman hayatını saadetkârane geçirir diyor. Bedbaht bir hal var, yanlış bir duruş var. O da nedir? Medar-ı şekavet ve hasaret ve elem olan israf ve hırs ile ve say helali bırakarak her kapıya başvurup tembel kerane ve zalimane ve müştekiyane hayatını geçirir, belki öldürür. Rızkın bu kısmında ise bir bedbaht hal var. O da nedir? İnsanı sıkıntıya sokacak, hasaretine, ciddi zararına sebebiyet verecek, hatta ona elem ve sıkıntı olacak bazı haller var. Onun için şekavetli, sıkıntılı, elemli, hasaretli olacak haller var. O da nedir? İsraftır, hırstır ve saye helali bırakarak her kapıya başvurmaktır. Böyle Cenab-ı Hakk'ın nimetini hafife alır, kıymetini bilmez bir surette sarf etmek, bir neticeyi talep ederken Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı, rızasına uygun olmayacak bir hal göstermek ve helali çalışmayı bırakmaktır. Tembel kerane ve zalimane ve müştekiyane bir vaziyettir. Yani insan böyle Cenab-ı Hak'tan rızık isterken, bir şey talep ederken tembel kerane istese, gayretsiz, hamiyetsiz bir şekilde istese zalimane bir tavır olur. Cenab-ı Hak'tan bir netice istiyor, dünyayı bir netice istiyor. Fakat ben gayret etmeyeyim, fedakarlık göstermeyeyim, yorulmayayım, zihnimi yormayayım, bedenimi yormayayım, onun rahatımı bozmayayım ama isteyeyim. Hani bu tembel kerane bir istemek oluyor. Veya hakkı olmayan bir şeyi hakkıymış gibi istemek, zalimane bir istemek oluyor. İstikbalden endişe etmek hali herkeste var. Daha ziyade gençleri bu etkisi altına alıyor. Çünkü Allah alem böyle yetişkin insan belli bir yaşa geldiği için bir vesileyle bir rızk oluyor, bir işi oluyor, bir çalışması oluyor. İşte karşılaştığı, yaşadığı şeyler oluyor. Acaba acabadan ziyade yani yaşadığı şeyler var. İşte ben diyor şu işi yapmaya başladım diyor. Sonra şu işe geçtim diyor. Şöyle bir iş buldum diyor.
Bu şurada dükkan açtım diyor. Şöyle kazandım diyor. Buraya kapattık diyor. Buraya açtım diyor. Yani böyle bir o zaten o merhaleleri görmüş. İşte şöyle oldu, atandım diyor. Şöyle başladım diyor. İşte şunu aldım diyor. Şöyle değer kazandı diyor. Böyle yaptım diyor. Birçok şeyi yaşamış. O neticeleri görmüş. Rızık nasıldır? Ne vesilelerle gelir? Yaşamış, görmüş. Rızıkla ilgili çok hatırası var. Ama gençler henüz maişet meseleler içerisine girmemiş. Acaba nasıl olacak? Acaba şuraya kazanırsam mı olacak? Acaba şu iş yaparsam mı olacak? Bura bitirse, biterse acaba böyle mi olur? Böyle olursa şöyle mi olur? Şöyle olursa şöyle bir standardım olur mu? Şunu alabilir miyim? Bunu almam ne kadar sürer? İşte gibi hani böyle bir onun için böyle bir istikbal var. Dünya bir istikbal var. Onu daha çok hesaba katıyor genç yaşında insan, ama ilerleyen yaşlarda insan tabiri caizse o basamakları aşmış oluyor, geçmiş oluyor veya o basamaklar üzerinde oluyor. E, geldiği noktayı görüyor, gittiği tarafı biraz daha tahmin edebiliyor. Ama gençken biraz daha böyle önünde merdivenler olduğu için o merdivenler nasıl cereyan edecek onu bilemiyor belki. Onun için bilemiyorum ama daha ziyade endişe istikbal hali genç yaşlarda biraz daha kendine belli ediyor. Bununla beraber endişe istikbal hissi, gelecekten endişe etmek hissi herkeste var.
Büyüklerde de şöyle oluyor abi.
Evet abi.
Çoluk çocuğunun istikbali hakkında endişe daha çok oluyor.
İstikballe. Değil mi abi?
Yani ben de böyle
Evet. Büyüklerde de çoluk çocuğunun istikbalini düşünüyor. Ne olacak, ne edecek? Endişe istikbal hissi demek ki herkeste var. Değişik suretlerde. Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Cenab-ı Hak rızık noktasında taahhütte bulunmuş. Bu dünyevi istikbal için geçerli bir taahhüt. Dünyevi istikbal hem rızık cihetinde bir taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Bu endişe yakın bir istikbale dair endişe. Cenab-ı Hak da taahhüt etmiş. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Zarur olan kısmı Cenab-ı Hak taahhüt etmiş. Böyle olunca bu intibahla insan ondan yüzünü çevirir. Kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Kabre kadar olan hayat taahhüt-ü Rabbani altında rızık cihetiyle bir yönüyle zarur olan kısmında. Fakat kabirden sonraki kısım gafiller hakkında taahhüt altında değil ve hakiki ve uzun bir istikbal. Öyle olunca da ondan yüzünü çevirip, dünyevi endişelerden yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Hem mala ve caha, makama karşı şiddetli bir hırs gösterir. İnsan Mala karşı, caha karşı, insanların iltifatına bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten geçici olarak onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah o şiddetli hırsa değmiyor. Belki ahirette de birçok sıkıntıyı ve mesuliyeti getirecek, hatta dünyada da bazı sıkıntılı hallerine çevirecek olan bu nimetler bu kadar hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan meratib-i maneviye ve derecat-ı kurbiyeye ve zad-ı ahirete ve hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder. Öyle olunca insan hakiki makamlara, hakiki mertebelere, hakiki derecelere talip olmak istiyor. Onlar nedir? Manevi mertebelerdir. Cenab-ı Hakk'a yakınlıkta derecelerdir ve ahirete dair kazançlardır. Yani hakiki mal olan amali salihaya teveccüh eder insan. Zayi olmayacak, inşallah boşa gitmeyecek bir zenginlik vesilesi oluyor. Hakiki mal olan amali salihaya, salih amellere insan teveccüh eder. O intibahla. İnsan dünyevi olan şeylere hırs göstermişti. Bir şeye talipti ama talep etme şekli Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun gelmiyordu. Fena bir hasletti. Fena haslet olan hırs-ı mecazi ise âli bir haslet olan hırs hakiki inkılap eder. Cenab-ı Hakk'ın razı olmayacağı bir ısrarcılıkla istemek, vesilelere müracaatta yanlış bir tavır göstermek hırs oluyor. İndilahide makbul değil. Fena bir haslet. Hem mesela şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Şiddetli bir inat ile belki önemsiz, geçici, fani olan meselelere karşı hissiyatını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Bazen insan böyle çok yersiz inatlar oluyor. Kendisine zararlı olan, yersiz olan, hikmetsiz olan bir meselede ısrarcı oluyor, inatlı oluyor. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Ne kutsiyeti var, ne kıymeti var, ne fazileti var, ne kazancı var. Yine de o meselede ne yapıyor? İnatçı bir tavır gösterebiliyor insan. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikaten münafidir. O şiddetli inadı o lüzumsuz umur zailiyeye vermeyip âli ve baki olan hakaiki imaniyeye ve esasat-ı İslamiyeye ve hidemat-ı uhreviye sarf eder. Böyle bir intibah olsa, o lüzumsuzluğu fark etse, o yanlışlığı fark etse, o hikmetsizliği fark etse, çok kıymetli şeyleri çok kıymetsiz şeylere sarf ediyorum, bunu fark etse insan, o zaman o kıymetdar hissini zail geçici hallere vermez. Âli ve baki olan şeylere vermeye çalışır. Nedir onlar? Hakaiki imaniyedir, esasat İslamiyedir, Ahirete dair hizmetlerdir. Bunlara sarf eder. O hasleti rezili olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebatı inkılap eder. Zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat ediyor. Yanlış bir inat oluyor. Vazgeçmesi gereken şeyden vazgeçmiyor. Israr etmemesi gereken meselede ısrarcı oluyor. O hissi yanlış yerlere sarf ediyor. Hikmet ve hakikate muhalif bir tavır oluyor. Böyle olduğu zaman rezil bir haslet oluyor. İnadı mecazi. İntibaha gelse, mecrasını bulsa güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata dönüyor. Onun için e, istikbale dair endişeler taşıdığımız zaman bunları da tefekkür etmek, istikbale dair böyle acaba acabalar bizi böyle çok tazyik ettiği zaman bu meseleleri de tezekkür etmek, hatırlamaya ihtiyacımız oluyor. Herkesin dünyayı teşvik ettiği, herkesin dünyevi mükellefiyetlerimizi, dünyevi vazifelerimizi, dünyevi hedefleri gösterdiği zaman da bu meselelere de hatırlamaya ihtiyaç var, tezekküre ihtiyaç var. Yoksa ahireti bildikleri ve iman ettikleri halde dünyayı ahirete severek tercih etmek ve kırılacak şeyi baki bir elmasa bilerek rıza ve sevinçle tercih etmek ve akıbeti görmeyen kör hissiyatın hükmüyle hazır bir dirhem zehirli lezzeti ileride bir batman safi lezzetlere tercih etmek bu zamanın dehşetli bir marazı, bir musibetidir diyor laykalarda. E şimdi böyle bir hal var. E şimdi bu tehlikeli asırda ahireti bileceksin, iman edeceksin. Dünyayı ahirete bu halde severek tercih edeceksin. Ya ben kırılacak şeyi tercih ediyorum. Neye nispeten? Baki elmasa nispeten. Hem de bunu da memnuniyetle yapsan, rızayla ve sevinerek yapsan, o zaman demek ki kör hissiyatın hükmüyle hareket ediyorsun. Mağlup olmuşuz demek ki. Hazır bir dirhem zehirli lezzet var ama hazırda diye zehirli olmasına rağmen bir dirhem lezzeti ileride bir batman lezzete tercih etmek hali. Ya böyle şey olur mu diyoruz ama bu asrın dehşetli bir marazı, bir arızası, bir manevi hastalığı, bir musibetidir. Ya şöyle olursa ya şöyle olmazsa gibi endişeler var ama bir gün gelip kendi kendimize soracağız. Belki bize sorulacak. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Veya acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ettin denilse ne diyeceğiz? Allah muhafaza. E, dünyevi gelecekten endişe ettiğimiz zaman hemen böyle bir kenara koyacağımız şey ahirete dair olan şeyler oluyor maalesef. Halbuki şu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Bu dünyanın güzel, lezzetli saadetleri var. Ama bu dünya çok gaddardır. Şimdi sen dünya ile beraber dünyevi bir saadet, dünyevi bir lezzet tasavvur ediyorsun. Elbette e, insan istikbal için sahi eder, gayret eder ama eğer bu hani Ahireti feda etmek noktasına geliyorsa o zaman düşünmek gerekiyor. Çünkü bu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. E şimdi bu dünya bizi aldatmasın bu yönüyle. İşte şöyle bir evim olsun, şöyle bir arabam olsun, İnşallah olsun. Şöyle eşim olsun, şöyle evlatlarım olsun, olsun. Nefsimi şöyle tatmin edeyim, hevalarımı, istekleri, temennilerimi, ihtiyaçlarımı şöyle giderim. İnşallah olsun hayırlısıyla, helalinden. Fakat unutmayalım ki o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. Bu kadar peşine düştüğümüz şeyler var. E, helalinden çalışacağız, gayret edeceğiz ama bir tarafıyla da bunun için de ahiretimizi yıkmayacağız. Her bir insan düşünmeli, her bir genç düşünmeli. Fakat unutmamak gerekiyor ki ecel gizli olduğundan her vakit gelebilir. Genç ihtiyar farkı yoktur. Yani bizim o tasavvur ettiğimiz istikbale yetişmeden de işler değişebilir. Vesilelerle ihsan etse, çalışmamızın neticesinde de ihsan etse yine Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Fakat hırs bu meselede bizim elimize ayağımıza dolaşıyor. Hatta öyle çirkin bir şey ki meşru ve helal olan çalışma gayretini de yıpratıyor. Uzun vadede veya orta vadede çalışmak gayretini yıpratıyor. Hayal kırıklıklarıyla, tatminsizlikle, kanaatsizlikle. Yani niye çalışacağım? Çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Bu kadar çalıştığımın bir kıymeti yok deyip çalışma gayretini yıpratıyor hırs. Onun rahmetini ittiham etme. Ya acaba verir mi? Verebilir mi? Hazinesi o kadar geniş midir? Bunun gibi haller, tavırlar gösterme. Rahmetini ittiham etmek derecesinde keremini, ihsanını, ikramını, takdirini hafife alır bir derecede böyle bir surette gayrimeşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını, mukaddesatını rüşvet verme diye bizi ikaz ediyor. Bakıyoruz hani tilki, maymun tok oluyor da ağaç aç mı kalıyor? O ağacın da rızkını gönderiyor. Onlar çok geziyor, rızkı buluyor. O şey yapamıyor, rızıksız kalıyor değil. Allah istememizi istiyor. Ama yine veren kendisi. E işte ders çalışmak diyoruz, okula girmek diyoruz, mezun olmak diyoruz, sınava girmek diyoruz, dükkan açmak diyoruz falan falan, tarlayı sürmek diyoruz, işte fabrikaya gitmek diyoruz. Fakat onlar hep nedir? Cenab-ı Hakk'ın rahmet hazinesinin kapısını çalmak hükmünde. Sebeplere bağlamış, gizliyor. Bu da bizi düşünmeye sevk ediyor. Sebeplerden ve vesilelerden ve perdelerden süzüle süzüle, fasıla fasıla geliyor. Ya memleketten amcamızın gönderdiği öngöremediğimiz patates de bir rızık. Bir mal alıyoruz, ön, öngöremediğimiz şekilde bir kıymet kazanıyor. Tahmin etmediğimiz daha avantajlı bir işe giriyoruz. Rızık nazlanıyor, Allah istememizi istiyor. Yani bu hususta bizden dua istiyor. Rızkı sebeplere bağlamış, gizliyor. Bu da bizi düşünmeye sevk ediyor. Vesilelere bağlamış, sebeplere bağlamış ama yine o takdir ediyor, tayin ediyor. Perdeler arkasından gelince işte bazen o perde tarlamız oluyor, bazen bahçemiz oluyor, bazen dükkanımız oluyor, bazen iş yerimiz oluyor, bazen kurumumuz oluyor. Bazen işte ne diyelim tahmin etmediğimiz, öngöremediğimiz bir müşteri oluyor. Yani o süzüle süzüle, fasıla fasıla perdeler arkasından Allah'ın gönderdiği rızıkla rızıklanıyoruz. Evet, madem hayatı veren odur, o hayatı koruyacak levazımatı da o verecektir. Madem hayatı o vermiş, Cenab-ı Hak vermiş o hayat denen mahluku, o mahiyeti. Madem hayatı veren odur, o hayatı koruyacak levazımatı da o verecektir. O hayata lazım olan şeyleri de Cenab-ı Hak yaratmış. Yalnız hükümetin asker için ofislerde cem ettiği erzakı askerlere taşıttırdığı, temizlettirdiği, öğüttürdüğü, pişirttirdiği gibi Cenab-ı Hak da hayat için lazım olan levazımatı Küre Arz ofisinde yaratıp cem ettikten sonra o erzakın toplanmasını ve sair ahvalini insanlara yaptırır ki insana bir meşguliyet, bir eğlence olsun ve atalet ve betalet azabından kurtulsun diyor Mesnevi'de. Hayat Cenab-ı Hak vermiş, iş başa kalmış zannediyoruz. Hayatı bize ihsan etmiş, artık hayata lazım olan şeylerde sen başın çaresine bak dediği gibi zannediyoruz. Yok, öyle olmuyor. Cenab-ı Hak hayatı vermiş, hayatı lazım olan levazımatı da o yaratmış. Hayatı koruyacak nimetleri de, ihsanları da, rızıkları da o takdir etmiş. Hayat için lazım olan levazımatı küre arz denen dünya ofisinde cem etmiş, hazırlamış. O erzakın toplanması ve sair ahvallerini de insanlara yaptırıyor. Yani Cenab-ı Hak rızkı tayin etmiş, takdir etmiş, rızka dair sair meseleleri insana yaptırır. İnsana bir meşguliyet, bir eğlence olsun. İnsanı bir imtihana tabi tutmak için, bir gayrette tutmak için, bir faaliyette tutmak için, bu esnada bazı manaları anlasın, dua etsin, tefekkür etsin, şükretsin, sevinsin, ona sürpriz olsun, mutlu olsun, secdeye gitsin diye ne yapıyor? Perdeli olarak ihsan ediyor, ikram ediyor. Böylelikle insan atalet ve betalet azabından, yani böyle bir hissiz, heyecansız, meraksız, gayretsiz bir hayattan, ağaç gibi bir duruştan ne yapıyor? İnsanı daha yüksek bir makama çıkarıyor diye bahsediyor Mesnevi'den. Neyi unutmuyoruz, neyi hatırlıyoruz? Rızık çalışmamızı ve sayemizi kabul eden bir merhamet tarafından verilir. Ve ihtiyacımıza acıyan bir şefkat canibinden ihsan edilir. Cenab-ı Hak bizi kendi halimize bırakmış. Artık gasp edebilirsen gasp et, koparabilirsen kopar. Tesadüfe havale edilmişsin. Denk gelirse olur, denk gelmezse olmaz. Ne halin varsa görsün deyip bizi dünyaya salmış değil. Gasıbane ve hırsızcasına hareket edersen o kadar nasibindir. Böyle değil. Biz Rezzak'ın ihsanına mazharız. Fakat çalışmamızı ve sayemizi kabul eden bir merhamet tarafından veriliyor. Biz çalışıyoruz. Biz gayret ediyoruz rızık için. O çalışmamızı ve gayretimizi kabul eden zat tarafından bir merhamet canibinden ihsan ediliyor. O çalışmamızı kabul ediyor, ihsan ediyor. Bazen az çalışmamızı çok kabul ediyor, çoklukla ihsan ediyor. Bazen ne kadar gayret edersen et, bir hikmetine binaen az bir şekilde tayin ediyor, takdir ediyor. Bu da oluyor yani. Demek ki rızık çalışmamızı ve sayemizi kabul eden bir merhamet tarafından verilir. İhtiyacımıza acıyan bir şefkat canibinden ihsan edilir. Rızka çalışırken de bunun bir dua olduğunu bilip hissedip dua ciddiyetiyle, huzuruyla çalışmak gerekiyor. Huzurlu bir şekilde çalışmak gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın ihsanından ümit varım. Onun razı olacağı şekilde çalışıyorum. İnşallah ihsan eder, ikram eder. Sebatıyla, huzuruyla, Huşusuyla çalışmak gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, hikmeti, adaleti yokmuş gibi bir tedirginlik içerisinde, bir telaş içerisinde olmamak gerekiyor. Ailemiz bizim dünyevi istikbalimiz için endişeleniyor. Heyecanla istediğimiz şeyler dünyevi meseleler oluyor. En çok sevindiğimiz şeyler dünyevi mazhariyetler oluyor. Israrla peşine gittiğimiz şeyler dünyadaki lezzetler ve saadetler oluyor. E şimdi böyleyken o zaman bir de, bir de ebedi bir hayatımız var. Daimi ve baki olan şeyler var. Onu da böyle hatırlamaya ihtiyacımız var. O da muvazene unsuru oluyor. Onun için e, nasıl geçiyor? Ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahalle saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin için hazırlanmıştır. Senin bu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekler. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun, muvaffak kılsın inşallah. Bununla beraber Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar diye dua ediyoruz değil mi? Ya Rabbi bize dünyada da iyilikler ver, güzellikler ver. Ahirette de iyilikler ve güzellikler ver diyoruz. Biz Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, hikmetinden dünyada da nimetleri istiyoruz. Ahirette de nimetler istiyoruz. Hikmetinin gereği olarak, hikmetin ve adaletin gereği olarak madem dünyevi nimetlere vesileler tayin etmiş, biz de o sebeplere, vesilelere müracaat ediyoruz. İhtiyaçlarımız noktasında, taleplerimiz ve ümitlerimiz noktasında dünyevi bir gayreti de gösteriyoruz, çalışıyoruz. O çalışmayı da Cenab-ı Hakk'ın rızası ölçüleri içerisinde tutarak bir nevi ubudiyet olduğunu biliyoruz. O çalışmak da bir ibadettir. Evet. Fakat Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı bir şekilde. Cenab-ı Hak'tan dünyevi şeyler de istiyoruz, dünyevi ihtiyaçlarımızı istiyoruz. Fakat minnetterane ve müteşekkirane istiyoruz. Şu ana kadar vermiş olduğu nimetlere şükrederek istiyoruz Cenab-ı Hak'tan yeni şeyler. Cenab-ı Hakk'ın şu ana kadar vermiş olduğu şeylerin farkında olarak yeni şeyler istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın halihazırda bu zamana kadar vermiş olduğu nimetlere minnettar olarak istiyoruz. Ve bunu inşallah bu istemeyi, bu talep halini ubudiyet şuuruyla, İslamiyet'in huzuruyla yapmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak inşallah nimetlerine mazhar olmak bizlere nasip eylesin inşallah, muhafaza eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.